Eren. Eren kaleyi düşündü. Eren. Sürpriz. Harun geçti rakibini. Üst direğe takıldı. Vuruşu yaptı üst direk. Başladı ve Muhammed Abdullah orada çaldı topu. Sezer gol! Kaptırılan topta Sezer'in golüyle 1-0 önde şimdi. Abdullah'ın asisti, Sezer'in golü. Gol! Şimdi Eren. Eren harika bir gol! İşaret ediyor hakemimiz. Kubilay. Kubilay direkte, devamında gol! Berkay taşıyor. Berkay ile İlhan. Kubilay çevirdi, Kubilay. Vurdu, gol! İkinci yarı ne kadar tempolu geçtiğini bir göstergesi. Sezer girdi araya. Tugay'dan önce şimdi İlhan çevirdi. Gol!